Şiddete sıfır tolerans sizin için ne ifade ediyor?
Şiddete sıfır tolerans demek, kadınların onuruna, emeğine sahip çıkmak demek.
Benim için korkmadan çalışmak, güvenle yaşamak demek.
Kadınların güçlü olduğu kadar güvende de olduğu bir iş yeri demek.
Benim için bir kadının cesaretiyle başlayan değişim demek.
Benim için herkesin insan olduğu için değer gördüğü bir iş yeri.
Benim için iş yerinde huzurun, toplumda barışın temeli demek.
Kadınlara inanmak, kadınlarla birlikte durmak demek.
Benim için bir kadının cesaretiyle başlayan değişim demektir.
Benim için iş yerinde korkunun değil, saygının hakim olması demek.
Benim için her kadının ben de varım diyebilmesidir.
Kadınların güvenle hayır diyebilmesi demektir.
Benim için herkesin kendini güvende hissettiği bir dünya demek.
Benim için şiddet ve tacizin olmadığı bir iş yeri demek.
Benim için susmamak, dayanışmak ve birlikte güçlenmek demek.
Benim için şiddete değil, dayanışmayı büyütmek demek.
Adalet ve eşitlikten asla taviz vermemek demek.
Her kadının ben de varım diyebilmesi demek.